Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ikinci videomuzu çekeceğiz.
bugün arkadaşlar iki, ikinci nasıl olunur, nasıl hemen olur onu göstereceğiz.
Evet.
Hadi geçelim.
Evet, başlayalım. Görevlerle kutu açmaya çalışacağız.
Hadi başlayalım. Ben buradaki yükleri hepsini topluyorum.
Arkadaşlar isterseniz ben ortaya gideyim.
Arkadaşlar bu benim diğer hesabım sorması şey. on üç bin kupayım. Gördüğünüz gibi. Oo. Tamam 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 tamam.
Yani
Arkadaşlar diğer diğer şeyde videomuzda arkadaşıma Leon'un iki, iki tane yıldız gücü geldi.
şunu bir sıkıştırsak.
İşte. Tamam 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 tamam.
Heh, öldü.
Sekizliyiz.
on ikili çıkmazsa iyi.
Bekle dur dur dur. Evet iyi valla.
Ya.
Bak ya.
Şu son ortaya bakak ya. Şu M C'ye yaklaşamıyoruz ya. Allah M C değil.
Abi Surge'e yaklaşsak. Bak Surge de çok bayağı sıkıntılı oldu.
Şuraya da. Heh. Ortaya bak.
Ah bu gitti ya. Emze yaklaşılmıyor abi ya.
Soru yok da yerimiz belli ya.
Arkadaşlar ikinci olmayı göstereceğiz. Bizim gibi oynarsanız ikinci olamazsınız. Şansınız yok. Ama diğer diğer el göstereceğiz size. Hadi.
Ya adamlara bak ya.
Uy.
Şu M C tekliyor yanmayı arkadaş.
Ken. Oy. Arkadaşlar ultimi açacağım.
Ya bir yaklaşsak var ya.
Arkadaşlar şimdi bu.
Nasıl şuna bak.
Gülsün sana.
Ultiyi basıyoruz da o da ultiye basıyor. Baksana ya, şuna yaklaşamıyoruz.
Arkadaşlar.
Ne nasıl?
Ay.
Hayır ya.
Yapma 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 sakın sakın.
Can.
Sakın sakın bak. altı beş dört üç iki bir. Tamam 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 tamam.
Sen nasıl? on birlik adamlar. Daha az önce.
Bundan sonra zaten bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Daha az önce ikiliklerdi ya şunlar, değil mi?
Tamam tamam güzel oynadık. Şimdi başlıyoruz. Bir de oyna tekrar.
Tekrar oyna.
Evet. Arkadaşlar şimdi ikinci olmanın taktiği.
Ben ortaya gidiyorum.
Kenan o şu iki, iki tanesini al.
Barley.
Şimdi saklan. Evet arkadaşlar, ikinci olma taktiği saklanarak. Saklan.
Barley yerim belliyor ya.
Gelene vurun, edin, bir şeyler yapın işte. Bakın arkadaşlar, bak bu bu. Lan sizin gibi Dynamite'la Barley mi olur lan? Füze atıyor füze. Tamam.
bin dört yüz.
Şey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Ben Gale'ye vurdum. Arkadaşlar size yine söylüyorum. Bir daha da söyleyeceğim.
Roket
Yani şey, Yenilmez YouTube'dan abone olun, like atın.
Altılık Barley. Çok seveniz destek olmuş olsunuz.
Bizi çok sevindirirsiniz. Lan lan benim attığım şey bu it mi aldı ya?
Tekliyor ya.
Abo, abo, tuzağına düştük Barley'in. Kenan sakın sakın sakın.
Ya çok az saralım. Şu ezikleri eleyek ya.
Sakın. Ezik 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 ezik. Boku yedik, boku yedik, boku yedik. Boku yedik.
on altılık adam var.
Bir daha oyna.
Tekrar
Evet arkadaşlar.
şu ortaya gideyim. Şu money'i tektim ortaya gelin. Uf bul ya tek attı ya.
Arkadaşlar baş baş baş. Oy oy oy. Bekle bekle, tamam. Tamam, bunlar bende, bunlar bende.
Gümüşü mermi. Gümüşü mermi yazsa alır bak.
Atarsa olacak. Sen öldün mü?
E ortada bul tek attı.
Arkadaşlar yine diyorum, kanala abone olun. Like atın, kulübümüze girin.
Sanki bizi oynuyorlar ya. Bul tek atıyor kaçlık sekizlik mi? Öyle bir şeydi. Hı, iyi dokuzluk adamlar ya.
Aa, boku yedim. Yanlış yere gitti. Aa.
Ah ya onluk beşlik ya.
Şimdi çık. Tamam.
Artı on dört.
Arkadaşlar Yenilmez YouTube yine gördüğünüz gibi. Her geleni, her bizim kanala her geleni, yani kulübe her geleni bir video çıkartacağız. Evet, video çıkartacağız. Bunlar var işte. Bak arkadaşlıklarımı da göstereyim. Karakterlerim yirmi yedi tane, çok az. Şunlar yok. Arkadaşımınkini göstereyim, yani Kenan'ın. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Video bitti orada değil mi o?